Kişi iğne tekniklerinden hasır iğne tekniğini göstermeye çalışacağım. Daha önceden gözememi yaptım. Ee, hasır iğne tekniği çift sayıyla çalışılıyor. Yani dört iplikle, altı iplikle, sekiz iplikle çalışabilir. Ee, bu kumaşımızın e, iplik kalınlığına göre ayarlanır. Ben şimdi şuradan çıktım ve dört iplik sayıyorum. Şuraya batıyorum. Sonra bir üstüne hemen şuradan çıkıyorum. Ve bunu beş sıra halinde yapacağım. Şimdi ikinci sıramı yaptım. Üçüncü sıramı yapıyorum. Dördüncü sıramı yapıyorum. Ve beşinci sırayı yapıyorum. Daha sonra tam ortadan iki iplik sağa, iki iplik sola kalacak şekilde ayarlıyorum. Şuradan çıkıyorum. Aynı işlemi bu sefer de yanından iki iplik ilave ediyorum. Yani yine dört iplik oluyor. Ne yaptım? Şuradan tam ortalayarak, yani şuradan tam ortadan ikiye böldüm. İki iplik buradan. Sonra yan tarafta ip, iki iplik daha katarak işlemime devam ediyorum. Yukarıya doğru tekrar beş sıra yapıyorum. beş sıra ya da dört sıra yeterli oluyor. Evet, şu şekilde yine beş sıra tamamladım. Daha sonra şurada beş sıra tamamladıktan sonra yana sadece iki iplik kaldı. Artık kalan ipliği çalışıyorum. Kaç iplik kaldıysa bu üç iplik olabilir, tek iplik olabilir ve bu şekilde tamamladım. Şimdi buradan şuradan iki iplik zaten şurada var. iki iplik de tekrar katarak aşağıya doğru iniyorum. Burada dikkat ederseniz artık yukarıda kalan ipliğime göre yapıyorum. Yani şurada nedir? İki sıraya denk geldi. Tekrar şurada iki ipliğim var ve ben tekrar iki iplik de şuradan katıyorum. İşlemime devam ediyorum. Şu şekilde. Yine beş sıra. Ben beş sıra yaptım anlayabilmeniz için. Aslında dört sıra yeterliydi. Tekrar dikkat ederseniz bakın şöyle bitti. Şurada ne kaldı? Şuraya geliyorum. Şurada iki ipliğim var fakat şurada bir ipliğim kaldı. Yani artık dışarıda kaç iplik kalmışsa ona göre inişlerimi yapıyorum.
Şuradan artık kaç iplik kaldıysa ona göre çalışmamı tamamlıyorum. Bakın kaç iplik kaldı? Burada hemen hemen hiç iplik kalmadı gibi bir şey. Buradan şurada bakıyorum ne kaldı? Şuradan tekrar şu boşlukları dolduruyorum. Daha sonra en çok sim kullanıyorum fakat bir koyu rengi de olabilir. İpliğin bir koyu rengiyle şuraları gözeyerek aşağıya ineceğim. Bakın şurada artık kalan ne kaldıysa, yani hasır iğnemi çalışırken burada artık kalan iplikleri değerlendiriyorum. Şöyle kaç iplik kalmışsa şu şekilde ne yaptım? Bitirdim. Şurada boşluğum var, onu da dolduracağım. Daha sonra ya sim takarak ya da koyu renk bir iplik takarak şurada şuraları doldurarak aşağıya doğru, yani şu boşlukları merdiven şeklinde bakın şöyle dolduruyorum. Şuralarda doldurarak aşağıya doğru iniyorum. Bunu dediğim gibi ya koyu renk bir iplik takarak ya da sim takarak. Ben daha çok sim takarak kullanıyorum aslında. Burada da bakın yine şu şekilde şurayı da dolduracağım. Şu şekilde yukarıya doğru şu boşlukları merdiven basamağı şeklinde doldurarak işlemimi tamamlıyorum.